Miraç gecesinin, Miraç kandilinin önemi ve faziletleri. Kardeşlerim, üç aylar dediğimiz mübarek Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif ayları. Kandiller geçidi demiştik ya bu üç aylara. İşte bu üç aylardaki bereket dolu kandillerden bir tanesi de sevgili kardeşlerim Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesine denk gelen işte bu Miraç gecesidir. Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi. Miraç demek kelime olarak, gramatik olarak kardeşlerim, fonetik olarak veya çıkmak, yükselmek anlamına gelir. İsra yürüdü demek, yürüttü demek. Kardeşlerim, İsra ve Miraç hadisesi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hicretinden on sekiz ay evvel vuku bulmuştur. Miraç hadisesi Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da huzuru ilahiye yükseldiği hadiseye denmektedir. Peygamberimiz bu gece pek çok ruhani ahval ve ikrama kavuşmuş ve bununla beraber hiçbir kulun ulaşamayacağı manevi alemlere varmıştır. İşte bu gece her yıl Miraç kandili olarak Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi idrak edilir. Hak dostları Miraç gecesinin Kadir gecesinden sonraki en faziletli gece olduğunu ifade etmekteler. İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuftur kardeşlerim. Mesela beşeri anlamda mekan ve zaman mefhumu ortadan kalkmış. Milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk ve sayısız müşahedeler bir saniyeden daha az bir zaman içinde vuku bulmuş, biliyor musunuz? İşte Allah Teala öyle diyor, Bismillah. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz O her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla görendir.
Kardeşlerim, Miraç kandilini ibadetle geçirmenin sevabı çok büyüktür. Bu gece Peygamber Efendimiz'e ve ümmetine namaz hediye edilmiştir. Beş vakit namaz farz kılınmıştır. Peygamberimize peygamberlerden hiçbiri senden evvel, ümmetlerden hiçbiri de senin ümmetinden evvel cennete girmeyecektir müjdesi verilmiştir. Yine Sahih-i Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte kardeşlerim şöyle buyruluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi, müjdesi verilmişti. Sevgili kardeşlerim, bu gece nasıl idrak edilmeli, nasıl değerlendirilmeli diye sorarsak, kaynaklar bize şunu söylüyor. Güzel dua kitapları, zikir kitapları kardeşlerim, hak dostları, alimler gündüzlerini oruçlu tutmuşlar. Geceyi de nafile namazlarla, kaza namazlarla eda etmeyi kardeşlerim büyük ecre vesile olacağını ümit etmişler. Bu geceye özel toplanıp cemaatle namaz kılmak bid'at sayılmaktadır. Zaten şöyle bir şey de var. Teravih namazından başka hiçbir nafile namazın kardeşlerim cemaatle kılınması sünnet değildir, mekruh sayılır. Ancak böyle bir yerde bulunan iki üç kimsenin bu gibi namazları cemaatle kılması caiz görülmüştür ama özel olarak sadece bu namazı kılmak için toplanmak kardeşlerim o bid'at sayılmıştır. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Resulü'nün mübarek Hatice annemizi kaybetmiş, öncesinde Ebu Talib'i kaybetmiş, kendisine destek olan, daima koruyucusu olan iki kudretli sima bunlar. Birisi Ebu Talip, birisi Hazreti Hatice. Annemiz malıyla, mülküyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında durmuş. Varını yoğunu ortaya koymuş. Allah ve Resulü için infak etmiş.
Ya bir insanın böyle hafsalasının alamayacağı derecede fedakarlıklar yapmış. Herkes peygamberimize sırt çevirirken Hatice annemiz sen Allah'ın peygamberisin diye onun yanında durmuş. Ona ilk iman eden bahtiyar kul olma şerefine nail olmuş. Ve işte Peygamberimiz Hatice annemizin vefatından sonra evlilikler yapmış ama Hatice annemizi hiç unutmamış, biliyor musunuz? Ve Ayşe annemize de ne olursun ya Ayşe, Hatice'ye bir daha böyle deme demiş. Hani ya Resulallah, Allah sana daha gencini vermedi mi? Hala neden o ihtiyar kadını anarsın deyince ne olursun dedi ya Ayşe. Öyle deme. Hatice'ye böyle söylemen Allah'ı da üzer, Resulünü de üzer demiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Hatice annemizden sonra kardeşlerim elli yaşındaydı Peygamberimiz. İlk defa Hatice annemizin vefatından sonra eline baston aldığını söylüyorlar. O gün bastona tutmuş, dayanmış. Sahabilerden bir tanesi ya Resulallah dedi vefatından sonra Hatice annemizin. Seni çok üzülmüş, çökmüş gördüm dedi. İşte Hatice annemizin ayrılığı Peygamberimize ağır gelmiş. Ve Rabbimiz o hüzün yılında Peygamberimizi teselli etmek adına nice güzel ikramlarda bulunmuş. O gece ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat var yani. O işte Rabbimizle Efendimiz arasında geçen bir konuşma, o diyalog gerçekleşmiş. Sevgili kardeşlerim. Ve orada iste ne istersen dendiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala ona esselamu aleyke eyyuhen nebi deyince ve rahmetullahi ve berekat, selam sana olsun ey Muhammed deyince selamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bana ama benimle beraber salih kullara da olsun buyurmuş Peygamberimiz. Bizi unutmamış biliyor musun? Orada da unutmamış. İşte bu gece kardeşlerim, Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi, Miraç gecesi. Gelin bizler de en güzel şekilde değerlendirelim. Gündüzünü oruçla, gecelerini ibadetle, tesbihlerle, zikirlerle, tevbe istiğfarla inşallah ihya etmeye çalışalım. Rabbim en güzel şekilde istifade eden bahtiyar kullarından eylesin. Kandiliniz mübarek olsun can kardeşlerim.